Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü isimlerinden olan Ebru Şahin'den yeni görüntüler geldi. Ebru Şahin'in Yüz Yıllık Mucize dizisinin tanıtımından olan görüntüler Instagram hesabı üzerinden paylaşıldı. Ben de bu paylaşımları alıp YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Ebru Şahin hakkında yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.